Arkadaşlar ağzında salya tümörü olan canımız, kirloşumuz en son Sakarya'dan Ankara'ya götürmüştük. Tümör ameliyatını olmuştu. Yavrumuz beş gün sonra da ağzındaki dikişler için ameliyat oldu. Yavrumuza tavuktan başka bir şey yediremiyoruz. Boğazı apse yapmıştı dedim. iki üç haftadır da yavrumuzu feryat ediyorum. Boğaz çürüyor diyorum. Ülseri devam ediyor. Ankara'daki hocamız bir ay boyunca da ilaçlara devam edileceğini söyledi. Arkadaşlar bir tek şöyle şurubunu alabildim. Bir tek şöyle iltihap sökücü kurutucu hapını alabildim. Diğer haplarını, antispreyini alamadım. Yavrumuz su dahi içemiyor. İki günde bir de altı yüz T L tavuk bakiyem var diyorum. Yüzlerce canla perişan kaldım. Bebek kedilerimiz ise can çekişen yavrularımız var. Herpes virüsüyle savaşıyorum diyorum. Elimde ise bir tane şırıngan kaldı. Bu çocuğuma verecek bir damla tavuğum dahi kalmadı. Böyle kemiği soyup duruyorum. Yavrum bekliyor, aç açına bekliyor arkadaşlar. Allah aşkına hani bu tavuğun neresini vereceğim? Hiçbir şeyine merhamet eden yok. altmış tane de canım var bahçede. Bir avuç mamam kalmadı. Hepsi aç, perişan Allah aşkına. Ben ne yapacağım arkadaşlar? İş saatlerce benden tavuk bekliyor. Size dün akşamdan beri ayrı yalvardım. Bir parça çocuğun tavuğu kalmadı. Kemik kaldı arkadaşlar. Hiçbir şey yiyemiyor. Boğazı çürüdü. Ameliyattan sonra da apse yaptı. Ülseri devam ediyor. Allah aşkına da almam gereken hapları var. Hiçbir şeyine destek yok. Ne olur destek olun Allah aşkına. Çocuk bu çocuğum da yavrum bir parça tavuk bekliyor. Aç kaldı arkadaşlar.